Başkanım, Sayın Cumhurbaşkanımızın dün akşamki açıklamasından haberiniz var mı?
İnşallah 31 Mart 2024 tarihinde bu kötü gidişe dur diyeceğiz.
Var Cumali, Sayın Cumhurbaşkanımızın açıklamasını hatta ben 10 defa tekrar tekrar izledim. Sayın Cumhurbaşkanımız gidişatın kötü olduğundan kendisinin de haberi var ve bunundan haberinin olması da tabii ki güzel bir şey ve iyi bir şeydir. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımız neden şimdi değil de 31 Mart yerel seçiminden sonra kötü gidişata dur diyeceğiz diyor Cumali. Bunun sebep ve nedeni nedir biliyor musun Cumali? Tıpkı Mayıs ayında yapılan seçimde nasıl Gabar'da petrol, Karadeniz'de gaz bulduk deyip muhalefeti PKK ile terörle yan yana göstererek, allem kullem ederek seçimi kazandıkları gibi vatandaşa da diyor ki 31 Mart yerel seçiminde bana oyunuzu verin, 31 Mart yerel seçiminde belediyelerde ben alayım, ondan sonra gidişata dur diyeceğim diyor. Cumali, sana yemin ederim, eğer vatandaş 31 Mart yerel seçiminden sonra oylarını AK Parti'ye verirse Allah seni inandırsın Cumali, hepimiz anamızın duvardaki resmini beraber göreceğiz. Ben 2 yıl önce televizyon programlarında Karadeniz'de gazın olmadığını, Karadeniz'de hamsinin olduğunu ve hamsinin de kilosunun 100 lira olduğu için vatandaşın alamadığını söylediğimde bazı TV kanalları bana yasak getirmişti. İşte sen AK Parti'yi eleştiriyorsun diye, sen muhalefet yapıyorsun diye. Ben muhalefet yapmıyorum Cumali. Ben hakikati söylüyorum, ben gerçeği söylüyorum. Ben daha önce de dedim, şimdi de diyorum. Karadeniz'de gaz yok. Karadeniz'de çıkarmış olduğumuz gaz da kurmuş olduğumuz devasa platformların parasını karşılamıyor Cumali. Eğer biz Gabar'da petrol bulsaydık şu an benzin 37 lira, bu arada 37 lira oldu. Benzin 37 lira, mazot da 36 lira olmazdı Cumali. Ve Sayın Cumhurbaşkanımız da işte israftan kaçınmamızı söylüyor, doğrudur. Sayın Cumhurbaşkanım, şu an Türkiye'deki vatandaşların evinde her bir evde 7 çeşit makarna var. Vatandaş zaten kırmızı ete hasret. Vatandaş makarna yemekten gına geldiği için bazı arkadaşlar bu konuya bir çözüm buldu. Makarnayı şişe saplayarak makarna kebabı yapmaya başladı. Ve hatta şu an kırmızı ışıkta Türkiye'nin her yerinde, her yer için söylüyorum. Ben az önce kırmızı ışıktaydım. Toros'undan Broadway'ına kadar, yüksek modeline kadar vatandaş kırmızı ışığa yetişmeden kontakını kapatıyor. Bütün arabaları start stoplu, kırmızı ışık söndüğü gibi vatandaş arabasını çalıştırıp o şekilde aracını kullanıyor. Yani şu an tabiri caizse şu an vatandaş 300 yıl mağarada yatan Ashab-ül Kehf gibi oldu. Vatandaş çarşıya pazara gidince bir şok tutuyor vatandaşı. Ya ne oldu? Aradan 300 yıl mı geçti, 200 yıl mı geçti? Dün bu fiyata aldığımızı bugün neden alamıyoruz?
Bu tür vatandaşlarımız şu an şoka girmiş. Yani gerçekten inanılır gibi değil. Akşam yatıyoruz 23 lira mazot, sabah uyanıyoruz mazot 34 lira. Artık kararnamelerle yönetilmeye başladık. Doğalgaz bedava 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 diyen bir tane şarlatan vardı. O şarlatan doğalgaz bedava bedava dediği günden bu yana 8 sefer doğalgaza zam geldi.
Abi ben o videoyu çektikten sonra doğalgaza 6 kere zam geldi ya.
Yani bu şekilde ülke mi yönetilir? Ve Allah'tan ömür transferi diye bir şey yok. Sayın Cumhurbaşkanımıza, Sayın Cumhurbaşkanım,
Ve benim ömrüm var ise Rabbim lütfen benim ömrümü ona ver.
Allah ömrümden alsın size versin diyen bir ablamız, ismi aklıma gelmiyor. O ablamız bile şu an isyan ediyor. Sayın Cumhurbaşkanımızı benden ve muhalefetten daha çok eleştiriyor.
Para yok, ek bütçe istedik dediniz, bekledik. Bütçe meclisten daha çıkmadı dediniz, bekledik. Biz sabırla beklerken bu arada neler oldu bir hatırlayalım. Sabrımız bitti, öfkemiz büyüdü. Alın terimizi görmezden gelinmesine karşı onurumuz kırıldı.
Yani demek oluyor ki bu ülkenin çöküşü, şu an bulunmuş olduğumuz enflasyon, bulunmuş olduğumuz hayat şartları sadece bu normal alt segmentteki vatandaşları değil, AKP'nin bazı yandaşlarını, AKP'den daha önce otlanan bazı vatandaşlara da zarar verdiğini görüyoruz. Allah sonumuzu hayretsin. Gerçekten gidişat hiç iç açıcı değil. A Haber aç şu an Cumali, ülke yangın yerine dönmüş. Vatandaş pazara gidemiyor. Vatandaş da bu sıcakta tam mevsiminde patlıcanın kilosu 25 lira olmuş. A Haber aç. A Haber'de valla CHP dağılıyor. Yok İmamoğlu bilmem gizli görüşme yapmış. Allah A Haber, Allah senin de belanı versin. Bu muhalefetin de belasını versin. Adam akıllı bu ülkede zaten muhalefet olsaydı bu ülke bu halde olmazdı. Ülkede muhalefet yok, muhalefet. Muhalefet olsaydı AKP 22 yıl, 23 yıl boyunca iktidarda kalıp Atatürk'ten kalma bütün kurum ve kuruluşları satmazdı. Bu ülkede satılmayan bir tane dahi kuruluş kalmadı. PTT'yi mi söyleyeyim, Türk Telekom'u mu söyleyeyim, TEDAŞ'ı mı söyleyeyim, Tüpraş'ı mı söyleyeyim, SEKA Kağıt Fabrikası'nı mı söyleyeyim, Tank Palet Fabrikası'nı mı söyleyeyim? Yani ne söyleyeyim arkadaş? Ama maalesef muhalefetin ağzını bıçak açmıyor. Muhalefet çıkıp da Sayın Cumhurbaşkanım siz beşli çeteye, yandaşlarına kur korumalı garanti verdiniz. Vatandaşlarınıza kur korumalı ihaleler verdiniz. Size yandaş olanlara, sizinle aynı yolda yürüyenlere zengin ettiniz. Ülkeyi onlara yedirdiniz. Atatürk'ten kalma kurum kuruluşları sattınız diyeceğine muhalefet kendi derdine düşmüş. Altılı Daltonlar gibi yok bir masa dağılıyor, bir masa toplanıyor. Nalet gelsin size de masanıza da, sizin gibi muhalefete de nalet olsun.